Cemre, nasılsın şekerim? Yalnız başına canın sıkılıyorsa sana eşlik edeyim. Biliyorsun ki canı sıkılan arkadaşlarına eşlik etmek iyi bir kızın görevidir.
Ay yine ne saçmalıyorsun Alev?
Ay bir şey saçmaladığım yok şekerim. Sana dostça yaklaşmaya çalıştım ama anlaşılan senin pek niyetin yok.
Ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Biraz evvel artık bambaşka biri olacağım diye söz vermedin mi? Ay pardon ben biraz dalgındım da ne dediğimin farkında değilim.
Nihayet iyi bir kız olmak için gösterdiğim çabayı takdir ettin galiba şekerim.
<laughs> Bir şeytan mı gördüm ne? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Senin kimseye ihtiyacın yok. Sus. Bağırıp çağırmaya devam et. Onlar senin değerini anlamazlar. Güçlü olmalısın ki seni incitmesinler. Sen onu dinleme. İnsanları sevmez, hoşgörülü olmazsan mutlu da olamazsın. Sus. <laughs> Galiba ben kötü biriyim. Nerede sende kötü olacak akıl salak? Şeytan. Sen her lafa maydanoz olmasana canım. Aa, pelerini ve asayı görünce güzellik kraliçesi mi zannettin beni? Şeytanım ben, şeytan. <laughs> İşim bu benim. Hayat zor. <laughs>
Yazık sıyırdı galiba. İyi kızlığın yan etkisi falan olmasın bu.
Buyurun, nereye gelmiştiniz hanımlar?
Tap müziğe.
Hı hı.
Onlar 10 gün evvel taşındılar.
Yeni adresleri var mı?
Maalesef. Plaza yetkilileri de onları arıyor.
Bunlar bayağı gitti demek.
Peki Fethi Bey?
Oo, o 15 gündür gözükmüyor. Bana da 150 lira taktı.
Eh madem, size kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Canım, senin büyük bir derdin mi var?
Hay var ama utanıyorum.
Neden?
Salak. Uzatma. Çünkü herkes beni güçlü, aslı aslı kesti kestik biri olarak tanıyor. Şimdi kırıldığımı, yıkıldığımı, içimdeki bütün sevgiyi kaybettiğimi söylemeye utanıyorum.
Öylesin. Öylesin. Utanma. Bırak bu kız numaralarını. Ay, bak panzere. Herkes karşısında korkudan nasıl titriyor.
Güçlü ama yapayalnız bir kadın.
Güç onda. Güç sende artık. Güç sende artık.
Emre meselesi mi şekerim?
Onu çok sevmiştim. Ay, şimdi ağlayacağım. Duygusuz şey.
Bence o da seni çok seviyor.
Nereden çıktı şimdi bu?
Unuttun mu? Emre eskiden benim sevgilimdi şekerim.
Sevgilileri o kadar fazla ki artık sayamıyorum.
Ben de onu diyorum işte. Benim tanıdığım Emre çoktan yeni birini bulurdu. Ama gördüğüm kadarıyla yalnız ve mutsuz. Gerçekten onu değiştirmeyi başarmışsın şekerim.
O da içimdeki bütün sevgiyi öldürmeyi başardı.
Bak gördün mü? Herkes seni kırmaya çalışıyor. Gerzek.
Sen sevgiden ne anlarsın duygusuz?
Kes sesini. Kafayı hale geçirmekle olmuyor bu işler. Ah! <laughs> Ay yeter yeter. Kafamın içinde bağırışıp durmayın be.
Cemreciğim iyi misin şekerim? Bak sakinleştirici falan istersen hemen vereyim ben sana.
Ay hiçbir şey istemiyorum ben be.
Hı.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.